Benim bu hayatta iki tane çok büyük trafik kazaları atlattım, büyük e, olaylar yaşadım, ölümlerden döndüm. İki tane çok büyük acı gördüm. Bir tanesi serçe parmağını sehpaya vuruyorsun. Ondan daha büyük bir acı yok. Bak otobüsün altına girdim. Bir buçuk sene yürüyemedim ama o ayağımı sehpaya vurduğu kadar acımadı. İkincisi de aşk acısı. Tamam.
Hmm.
Bunlar gerçekten insanı çok zorlayan enerjiler. Venüs-Merkür kavuşumu retro olması insanların ilişkilerindeki insanla alakalı öğreneceği bir bilgi ve duyacağı bir bilgi vesilesiyle biraz üzülebileceği ve içinin acıyabileceği anlamına geliyor.
Hı.
Şimdi ben burada insanlara ne diyorum? Diyorum ki bakın biz bunları geçeceğiz. Tamam üzüleceksiniz, acıyacaksınız. Belki kafanızda karşı tarafı çok idealize ettiniz. Belki istediğiniz gibi çıkmayacak. Belki bir haber alacaksınız. Ölmüş gibi kendinizi hissedeceksiniz. Şimdi bu sizin bir dönüşüm sürecinizin startı demek oluyor. Artık ilişkilerde daha güçlü bir insana dönüşeceksiniz demek oluyor. Bir daha ilişkilerde böyle bir konudan dolayı yaralanmayacaksınız. Acı bir konu mudur? Acı bir konudur. Arabesk bir konu mudur? Arabesk bir konudur.